Selam Y B J. Seninle bugün bir oyun oynayacağız.
Nasıl oyun?
Telaşlanma, korkulacak bir şey yok. Senden sadece tatmin olmanı istiyorum.
İyi de ben tatmin olamam ki.
Olacaksın.
İyi de olamam.
Eğer olamazsan ölürsün.
Tamam bir dakika. Tatmin olamıyorum ya. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte manyak, çılgın, uçuk, yani bu nasıl bir video lan diyeceğiniz bir videoyla karşınızdayım. Yani o kadar da uçuk değil, kaçık değil ama yine de fena değil. Yani yine de bir elli bin like atılır. elli bin like yapıştırın arkadaşlar bu videoyu sizlere. Çünkü bugün üç yüz on dokuzuncu kez oyunu bitiriyoruz. Gerçekten en az üç yüz on dokuz kere oyunu bitirdim. Ama bu sefer biraz farklı sanki. Çünkü benim bin iki yüz doksan beş olan, daha önce bin üç yüz on yaptım. bin üç yüz on kupa yaptım. Sütunun arkadaşlar yıldız gücü gelmiş. Gaz ver. Yani değişik bir yıldız gücü açıkçası. Ben beğendim yıldız gücünü ve ben oyunu bitirdim. Skinlerin hepsini aldım dedim ya. Bitirmemişim işte. Bugün bunu da almaya çalışacağız. Biraz altınımız eksik ama ve lakin yapacağız bir şeyler. Yani artık altın skinlerini bitirmek istiyorum ve daha gelmemelerini istiyorum. Çünkü sürekli sürekli abi oyunu bitirmedim, bunlar hala duruyor diyorsunuz ve çıldırıyorum. Ya yani bunu yapan çok az kişi var. Bir Uncle Mo yapmış galiba. Başka yapan yok. Ben de yapayım diyorum artık, şu altın skinlerini bitireyim. O yüzden arkadaşlar geliyoruz buradan hemen hızlı bir şekilde yüz doksan T L çekiyoruz. Bir tıkla satın al diyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bir elli bin like yapıştırın bu bölüme. Yani yapıştırırsınız siz her bölüme atıyorsunuz ama elli bin ona atın yani. Evet, dört yüz otuz yedi elmasımız oldu. Bir de abone değilseniz mutlaka abone olun çünkü son yetmiş bin abone kaldı oğlum. iki milyon olacağız artık yani. iki milyon olan kapına sokayım. iki milyon olan ikinci Brawl Stars kanalı olacağım Türkiye'de. Yani abone olun arkadaşlar ya. iki milyonda diss şarkısı geliyor. Bunu unutmayın. Şu andan itibaren çalışmalara başladım çünkü sürem azaldı. O yüzden abone olun. Süremi iyice kısıtlayın. <laughs> Yani değiş. Geliyorum, ilk önce burada ücretsiz var, bunu alalım ve altmış elmas veriyorum ve mega kutudan ne kadar altın verdiği de çok önemli. Evet, sekiz yüz seksen iki altın çok iyi. Bence çok iyi. Neden biliyorsunuz mu? Çünkü on dört bin altınım var, on bir bin altın lazım bana. iki bin altın buna vermek istemiyorum çünkü bunu alacağım için lazım. Şurada bir tane büyük kutumuz var, onu açalım. Bakalım bundan iki yüz yetmiş bir, güzel. Hemen Brawl Pass'e geliyorum ve yirmi beş tane büyük kutum var. Hem bunu çıkartacağım hem de altın kasacağım buradan bayağı bir. Az kalır diye düşünüyorum. Üstüne de biraz elmasla mega kutu açarız ya da ne bileyim. Lan ne oldu? Çıktı mı çıkmadı mı anlamadım. Eskiden bunlar bug'lıydı, bunları düzeltmişler Allah'tan. Hay sokacağım kapısına ya, bu ne ya? Gün boyu kapı çalmadı. Videoya girdim, altı tane kapı çaldı ya. Ka- Hay Allah'ım ya Rabbim, her şey sıkıntı ya, her şey.
Çocuklar basıyor, güvenliği aradım.
Evet, birazdan da bakalım ne kadar altınımız oldu.
Şu an son üç kutu. Oğlum hala çıkartamadık bu arada. Yıldız gücünü derken çıktı. Çok iyi. Bu arada yıldız gücünü okumamıştık. Sütü nitrosunu kullandığında beş yüz puan iyileşir. Ve zaten sürekli sürekli arkadaşlar bunun ultisi doluyor ve sürekli sürekli can basacak. Yani iyi olabilir açıkçası. Bakacağız zaten onu birazdan sizler birlikte. Bundan evet. Bakalım ne kadar altınımız oldu. on dokuz bin dört yüz elli yedi. Evet, beş bin beş yüz altın falan kalmış. Bizim altınımız, elmasımız yetiyor mu? Yetmiyor muhtemelen. iki yüz seksen elmas bunu verip buradan iki bin altı yüz altın alacağım ama bir dakika, zaten üç tane mega kutu açınca bunu geçmiyor mu? Bir saniye merak ettim. yedi yüz elli bir ve buradan yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz zaten bin dört yüz yapar. Galiba geçmiyor. Ama neredeyse geçiyor. Evet. Sanırsam aynı gibi bir şey. Değil mi? Bu biraz daha uygun herhalde. Evet. Onu anladım şu an. Ya altına para vereceğim diye hiç aklıma gelmezdi ya. Valla bir yüz doksan T L daha çekiyoruz artık, yapacak bir şey yok çünkü yetmiyor elmasımız. yirmi beş bin altın yapmaya. Oha ya cidden. Sırf şu skin için şu an hayvan gibi para harcadım. iki yüz seksen bir veriyorum. Kaç yaptı abi? yirmi dört bin. Çok iyi. Bir tane de mega kutu açsak oluyor galiba. Aynen. Aynen canım aynen. Oldu mu? Oldum de. Oh be. Sonunda. Tamam, yirmi beş bin altın buna vererek de saf altın tereyağı alıyorum. Ve galiba altın skinleri bitti. Yani artık bitsin. Lütfen bitsin yani. Çıldırıyorum. Vallahi çıldırıyorum. Abone değilseniz de abone olun. Like atmadıysanız da like atın. Şimdi burada biz bin iki yüz doksan beş kupada olduğumuz için maça girdiğimizde en az yarım saat bekleteceğinden dolayı biz burada ilk öncelikle like map please diye bir şey yapmışlar. bir ve bir mi? Yok, üç ve... Tamam bir deneyelim. Deneyelim. Oyna diyelim hemen hızlı bir şekilde. Anasını sattığımın girmiyor ki. Burada bile girmiyor. Yani kupalı olmayan maplerde bile giremiyoruz. Ben o zaman şey yapayım. Güç ligi oynayayım. Solo. Lan çocuğum seçsene. Edgar mı? Tik mi? Lan burada iyi değil onlar. sekiz bit iyi. Çocuğum bak iptal olursa sokarım. Evet bakalım yeni sütümüz nasılmış görelim arkadaşlar. Merak ediyorum ben de açıkçası. Bizim adam tabii A F K. Mal mıdır nedir ya? Gördüğünüz gibi mesela canım azaldı, fullledim hemen hızlı bir şekilde. Fullliyorum, fullliyorum, sonra bir daha fullliyorum. Oo çok iyiymiş ya. Tabii diğer yıldız gücü de çok güzel bunun. O yıldız gücünden mahrum oluyoruz ama olsun. Bence bu yıldız gücü çok iyi. Şöyle gideyim ben hemen kaleye. Kaleyi bitireyim. Özelliği beğendim arkadaşlar. Özellik güzel. Fake atayım şuna. Hop. Beni vuramazsın kardeşim. Bizde ortam böyle. Bir daha can basayım. Aa bir daha basacaktım. Çok iyi lan. Bas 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 bir hal oldum valla. Bizim adam A F K. Biz ikiye üç V S atıyoruz. Şöyle ben şuraya geldim. Full can basıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Full can basıyorum. Ateş edip can basıyorum. Ateş edip can basıyorum. Hop. Mük. Güzel özellik ha, fena değil. Ve artık yavaştan bitirelim şu maçı. Yeter ya, sıktınız ha.
<laughs> Full can basarak gidiyorum ya. Şöyle bir daha can basayım. Gel lan. Bir daha can bastım. <laughs> Güzel, ben beğendim arkadaşlar açıkçası özelliği. Ama bir maç daha oynayacağım. Bunu koymayacağım videoya maalesef. Ulan iki ve bir atıyorum. Hala bizim adamlardan ses seda yok ya. iki ve bir atıyorum. Salak herifler ya. Ciddi manada salak herifler gelmiş yanıma. Evet, bu maçı da yendik ve artık Tera'yı denemenin zamanı geldi. Altın Tera'yı alıyorum ve zaten tam da altın Tera'lık bir map var burada gördüğünüz gibi. Solo'da oynayacağım. Uzun zamandır soloda mağara arasında oynamıyordum hem. Oyna diyorum. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi kutu bana salın ya. Ben de kutu istiyorum. Abi burada da herkes Primo, Bibi, Shelly. Nasıl yeneceğim abi ben burada ya? Kutu alamadım ki. Hiçbir yerde kutu yok. Aga bu ne, herkes ya Primo. <laughs> Ya yürü git. Bu, burada nasıl ben oynayacağım? Bu arada Tera'da bayağı şekilmiş ha. Altın Tera. Vallahi aldık Tera arkadaşlar ama biraz nanay işimiz galiba bizim burada. Çünkü <laughs> ortadan biri çıkacak, vuracak. Etrafta Primo'lar ulti kasıyor birbirinden. Yani ne yapabilirim ki ben burada? Bir tane bo ölmüş. Valla ben burada pusacağım artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Solo'yu sevmiyorum. Böyle bir ulti kassam aslında bende çok güzel olacak da ulti kasamıyorum. Bu arada altın tera güzel duruyor arkadaşlar. Altın tera oynayacağım bu akşam canlı yayında. Kesin bir tane ultili Shelly beni buradan vurur. Ben burada sakince bekleyeyim abi. Yapacak bir şey yok. İnsanlar azalsın, kupa düşmeyek. Ananı satayım, korktum lan. Oha korktum. Yemin ediyorum korktum arkadaşlar. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani orada ya pusacaktım, bekleyecektim ya da öyle bir dalacaktım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şu an izlemeyi. Bay bay.